Merhaba arkadaşlar. Bugün popitimi göstereceğim. Bakın nasıl gördünüz. Dur hemen patlatıyoruz. Bakın patlatıyoruz. Nasıl? Eğlenceli mi? Size söyleyeyim. Eğlenceli mi yoksa kötü mü? Eğer bu kötü ise like atmayın. Eğer iyiyse like atın. Yani like at, like, like, like. Yani arkadaşlar bu arada 9 abone olduk. 10 aboneye ulaşmaya yani like atabilirsiniz abone için. Yani şimdi bir burayı patlatıyorum, bak çok çok rahatlıyorsunuz. Bakın nasıl? Beğendiniz mi? Nasıl? Nasıl? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz videoyu like atın ve kanalımıza abone olun. Evet, bugünlük bu kadardı. Eğer videomuzu beğenebilirseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.